Evet arkadaşlar, futbola adanmışlıkla vs atacaktık ama Furkan'la vs atmak zorunda kaldık maalesef. Ömer hastalandı. Lan sen nereden çıkıyorsun?
Bir kere bir tane videoda aynısını yapmıştık, değil mi?
Aynen de. Oğlum sen nereden çıktın? Sen hasta değil miydin?
Karnım acıkmıştı, buraya geldim de.
Telefon niye getirdin karnın acıktıysa? Telefon mu yiyeceksin?
Canım istiyor, telefon yesin.
Ben de adı neden futbola adanmışlık diyorum Furkan'ın. Peki sen Furkan'ı nasıl attın odadan?
Ben mi?
Evet.
Furkan'la anlaşma yaptık.
Senin ben de.
Vallahi yaptık. Bak kasmıyor bak. Bak kasıyor mu? Kasmıyor, görüyor musun? Demek ki şeydeymiş, kameralardaymış, değil mi?
Bende niye kasmıyor o zaman?
Kameralardaymış.
Kolomuani.
Amerika'ya attığı gün. <laughs>
Nunez'le füze atmıştım da.
Amerika'ya attığı gol geliyor aklıma lan.
Nunez sen neredesin lan? Füze yollamıştım sen de.
Dur çıkma çıkma çıkma, ne olur çıkma. Oğlum sen de Van Dijk'tan yavaşmış Lionel Messi'den ha.
Oğlum ben bilerek koşmadım yoksa depar şeyine basılı tutardım.
Ver lan. Bas. Yat lan aşağıya. Rövaşata çeksene be.
İçim yanar yanar yanar.
Yanar yanar. İçim yanar yanar yanar.
Senin içini var ya. Disarko, Disarko. Ne oldu Ömer? Hani kasmayla ilgiliydi? 3 maçtır seni yeniyorum oğlum. Yenilmek.
Oğlum sana bir şey... Hop pazara gönder.
Oğlum ben de kasmaya başladı.
Hadi bakalım. Demek ki ondanmış, anladın mı? Anladın mı? Koştum gittim kendime bir saat aldım Submarino.
Arkadaşlar kamera gitti. Arkadaşlar kamera gitti. Kamera gitti.
Atamaz inşallah.
Stop Marina.
Offside ki.
Gol gol.
Oğlum adam offside'ın haberi yok.
Yo bak. Offside değil. 2-0.
Allah.
Ne oldu yani kasıyordu Ömer? Bugün de bir 5 atarım herhalde sana.
He, 3 tane daha atacaksın yani.
Atarım.
He, atarsın. Oha benimkiler ne biçim uçtu orada. Kim lan o?
Kolo Muani ile bir de çaprazdan vurdum Ömer. Arkadaşlar bu futbol adanmışlık biraz kötü oynuyor.
Kim demiş?
Çünkü oyuna yeni katıldı ya.
Ne?
Eski hesabı vardı, o hesabı gitti.
O tekme atmaya geliyor bana.
O kadar oyunu unutmuş yani bir günde. Bir günde insan oyunu unutur mu? Biz eski Ömer'i istiyoruz. 5-0 yendim mi geçen sene?
Adam da Snyder var.
Snyder yok oğlum. Snyder eskiden vardı.
Ya oğlum bana Drogba gelecekti tamam mı? Drogba sandım Galatasaray'dan. Kimseymiş. Galatasaray'dan gerisi sanmıştım, sarı kırmızı.
Di Sarko. Oğlum ben de niye adamın üstüne vuruyorum? Bir de çok yavaş gitti ya.
Onun top nerede?
Oğlum görmüyor musun topu?
Ya of Hakan ya. Seni ben satacağım ha.
Beckham. Beckham. David Beckham.
Arın. Arın arın. Arın.
Nunez. Nunez, Di Sarko. Di Sarko.
Arkadaşlar.
Di Sarko. Di Sarko gidiyor. Di Sarko. Di Sarko. Kaleci Yasemin.
Yasemin.
Hocam kornere çıkardı.
Yasemin kim lan?
Oğlum kalecinin adı. Bilmiyor musun? Hiç okumadın mı kalecinin adını?
Adını bilmiyorum ki.
Hiç okumadın mı?
Adı ne? Söylesene.
Yasemin dedim ya.
Ya Yasemin mi oğlum? Çıkma lan adam.
Oğlum Yasin.
Çıkma lan.
Yok Yasin. Tabii Yasemin. Yasin Türk ismi.
Yasemin.
Yasemin'le Yasin de karıştırıyor bunu.
Hacı koş. Hacı koş. Hacı. Hacı.
Ne? Alexander Arnold'a geldiğince.
Haydi beyler.
Hocam bir şey yok.
Ya hocam ama.
Oğlum.
Ama orada kornere çıkmasından nasıl kurtardım?
Bir şey de. Oğlum ben kurtardım. Benim kalecim bu.
Ama orada ben şurada kornere çıkmasını kurtardım.
Kolumu hani yeter lan. Yeter.
<laughs> Adam voley denedi lan.
Yeter. Voley attım ya.
Baksana şurayı.
Voley atasım geldi.
Şurayı gitsene.
Oğlum voley atasım geldi ya.
Bu nasıl var lan?
Oğlum aslında güzel vurdum da.
O da ama.
Aslında kaleci de uzanamazdı ama. Aslında güzel vurdum ama isabet oranı biraz kötüydü.
<laughs> Ben kaleciyle oynamayı ezdim. Oo, nasıl oldum ben?
Ne oluyor lan öyle?
Hocam bitirmeden şuradan bir gol atamaz mıyım?
Atamazsın çünkü ben varım. Hayır. <laughs> Geçenki gibi hata yapmam bu sefer.
O geçen nasıl hata yapmıştır?
Aynen. <laughs>
Arkadaşlar bu geçen bir hata yaptı. Kale boştu. Benimki de direğe vurmuştu değil mi?
Evet.
Hem de iki kere Mbappe direkt iki kere direğe vurdu.
Boş kaleyi kaçırdım. Boş kaleyi kaçırdım.
Lan iki değil de şaka.
Boş kaleyi kaçırdım. Ama o videoda değildi arkadaşlar. 5-0 yendiğim video.
Ribery'i koyayım mı lan Alvarez'in yerine?
Hakan'ın yerine koy oğlum, görmüyor musun?
Ribery mi?
Evet, 97'lik 93'lük. Hakan'ın yerine koy dedim bu arada. Hakan 93'lük, Ribery 97'lik. Haberin olsun.
Koy.
Alvarez de onun yerine koy, bak gene atladı 2897.
2800.
Oğlum ne yapıyorsun? Niye oynuyorsun?
Senin ben yapacağın şey.
Oğlum bilerek 87'lik yaptın.
Niye?
Çünkü yerini değiştirdin. O sağ oynuyor, sağ sağ.
Nasıl oldu lan bu?
Ne yaptın oğlum öyle?
Ben de anlamadım ki. Mbappe'nin tekniğine bak kardeş.
Hocam faul.
Oradan nasıl geçtim lan ben?
Oğlum uzaya attın, uzaya uzaya. Amına vaka vaka Submarina Submarina.
<laughs> Kendi kaleciyle oynasana.
Amına vaka vaka. Hayır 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 hayır.
Hayır ya. Oğlum boş kaleyi kaçıran oyuncu olmaz ki. Kaleciyle oynasana bir kere.
Aha attım onu.
Atarsın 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 atarsın.
Oğlum.
He.
Disarko.
Lan. Çıktı mı?
Evet arkadaşlar. Taç.
Oğlum bu korner değil mi ya?
Taç verin. Taç taç. Puig sen vuramazsın. Keşke Nunez vursaydı seni.
Bir dakika. Oo!
Keşke.
Arkadaşlar bacağım kanıyor.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Ben görüyorum. Evet arkadaşlar Ömer'le iki maç oynayacağız. Rövanşlı değil mi Ömer?
Rövanşlı derken aldım gittim kendime bir zararlı fulmanina. Fulmanina. <laughs> Şuta basmıyorum. Şuta basmıyorum. O tribün yaptı.
<laughs>
Ama Alexander'ın tribün yaptı ha.
Oğlum Trivela değil o.
Hayır.
Tut lan onu oyun alanında. Oğlum seni pazara gönderdim.
Ama orada nasıl aldı? Bak rövaşata çekecek kesin.
Çekmeyeceğim.
Van Dijk'la rövaşata çeksene uzaklaştırırken.
Oğlum geçen 5-0'da yendiğimde bütün olaylar o maçta oldu oğlum.
Oo! Çalımı gördün mü?
Çalım değil ki o, top sürme oğlum. Benden ayı yedim. Neuer.
Bu maçı alacağız.
Offside hocam, offside. Offside hocam, yeminle offside.
Gol sevinci yapacağım. <laughs> Oğlum 90'lık stoperden yedi lan.
Geç oğlum, geç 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 geç.
Çocuk stoperden yiyor ha. Arkadaşlar bu stoperden yedi bu arada.
Oğlum stopere değmedi ki.
Ama o stoperdi bu arada. Beyler Allah ne verdiyse basın. Ne gerek?
Ya oğlum o nasıl pas? Ha geçti lan. Messi bomba attı ya.
Önüne kaydım Tayyip Talha uçanla.
Oğlum Tayyip Talha uçan mı?
Evet.
<laughs> O Tayyip Talha sen uç olmaz.
He onunla yaptım. Önüne kaydım, o da Amerika'ya uçtu.
Oğlum seni uzaya gönderdim.
Oha! O nasıl bir şey?
Pazara değil. Aynı Rafa Silva'nın Davidson'u uzaya gönderdiği gibi. Uzaya git oradan bir tane nükleer bomba yap demiş.
Yenemeyeceksin bu maçı.
Şimdi biz <laughs> geri dönüş geliyor oğlum.
Lan sıfırdan nasıl geri dönüyor bu pezevenk?
<laughs> 2-0'dan geri döndü. Biz öyle saplara benzemeyiz kardeşim.
Bir dakika Ömer, bir şey yapacağım, bir dakika.
He, ne oldu?
Oynama bir dakika.
Bak full hücuma bastım kesin ha. Full hücuma bastım kesin.
Çünkü baktın bana.
Aa, harbiden ikisini de hücuma basmış.
Neuer.
Oğlum ama orta.
Aa, top musun?
Neuer ahtapot değil ki ona. Oha!
O doğru, o Mert Günok'tu.
Oğlum sen galiba Neuer okey mi?
Ya.
Hocam bitirme, bir tane daha golümüz vardır.
Hadi uzatmalarda atak.
Onu ben mi atacağım sen mi, onu belli
Oğlum ikimiz de atamayacağız gibi.
Ama ben atacağım. <laughs> Arkadaki.
Hayır. Hayır. <laughs> Atamayacaksın lan. Hayır.
Ay maç berabere bitti.
Oğlum penaltıları keşke alsaydık. Ha doğru, rövanşla oynayacaktık ya.
Tamam şimdi yine bu skor olacak ha, bu yine skor aynı olacak.
Aynen, şu anda 2-2 toplam kaç kaç bitti onu hesaplayacağız.
2-2.
Şimdi bunda penaltılar ve uzatmalar da açık olacak.
Sakatlıkları da açılır.
Aynen açalım doğru.
Onlar olmasa birim. Bu arada ben bir tane adamın kalecisini sakatlamıştım.
Sakatlıklar açık zaten, penaltılar uzatmalar açık, tamam. Ömer dakika uzun mu olsun kısa mı?
Bilmiyorum.
Neyse böyle dursun ya otomatik. Hadi Ömer hazır ver.
Hazır verdim ya, keriz.
Ben de hazır verdim.
Uzun taç.
Oğlum sen bende niye yok?
Uzun taç.
Evet arkadaşlar şimdi rövanşı oynayacağız.
Bol sevinçleri. Sen de. Uzun taç. Taç.
Ben de dudak uçuklatan pas.
İncelikli top sürme. Ben su içeceğim. Bekle geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Bir dur tamam mı? Başlama. Ben bir su alıp geliyorum tamam mı?
Ben de alacaktım zaten oğlum, çok susadım ya.
Oğlum sen de bana sor ya. Ben iki tane alacağım.
Ben telefonu da götüreceğim.
Ben de soruyorum. Neden? Neden? Bu ne?
Oğlum böyle biliyor gözüküyor. Bak aşağıdan sarkmış bak. Böyle sallamıyorum bak şortun arasından.
Bak bak şurada, bak şurada ne var?
Ah.
Alamıyor ki.
Yırttın yırttın.
Oğlum ben şunu alacağım. Oo, komik. Ne yapayım?
Hadi gel. Hadi futbola adanmışlık gel hadi.
Oğlum. Hadi.
Çalkala çalkala çalkala. <laughs> Akıyor lan alttan bu.
Aynen benimki de akıyor. Oğlum hep buradan inerken tedirgin oluyor.
Aa sen nerede? Ben inmiş.
Oğlum sen atlıyorsun çünkü.
Yavaş şu hıyar da yersin. O şeyden mi geldi ya Suriye'den? Vallahi mı? Namuslu bir yere.
Kaçta ben de?
Bayram bayram.
Lan 20 saniyemiz kalmış.
Ben oyundan çıktım. Ha tamam.
20 saniye kalmış.
Evet arkadaşlar bir şey alıp geldik.
Oğlum kaysana keriz. Vallahi arkadaşlar yarım saat koştuk geldik ya. Değil mi lan?
Hı hı.
Yani 30 dakika koştuk değil mi?
Aha. Siz çeyrek saatleri öğrendiniz mi?
Biz mi? Oğlum biz şeyler değil lan. Matematikte yani çubuklu, sıklık ve çetele tablosu.
Abi biz ondayız.
Hatta bitirdik lan.
Hatta çetele tablosu. Biz de bitirdik. Bak şöyle çetele tablosu.
Bitirdik mi? Biliyorum çubukla, sıklıkla ve sayıyla.
Aynen çubuk. Biz bir de grafiklerini öğrendik.
Biz şema ağacını öğrendik.
Aynen şöyle nesne grafiği.
Onlar var. Resim çiziyorsun, şekil grafiği de var. Değil mi?
Aynen o da daire gibi şeylerle oluyor.
İstediğimiz bir şekilde çiziyoruz.
Ama sizin matematik kitabının kapağında ne var?
Birkaç tane çocuk var. Onlar piknik yapıyor.
Bizde de öyle.
Ne oldu?
Yoksa siz bizim kitabımızı mı çaldınız?
Hayır oğlum biz Hürriyet'te okuyoruz.
Oğlum aynı kitap olabilir.
Biz Hürriyet'te okuyoruz.
Oğlum bizim kitap da aynı. Bizimkinde de piknik yapıyorlar.
Türkçe kitabınız nasıl sizin?
Bizimkinde şey var. Bak yine piknik yapıyorlar ama bu sefer işte yine piknik yapıyorlar ama şey var Türkçe kitabında.
Hayır Türkçe, Türkçe. He.
Bu sefer no, anlamadım onu işte.
Ben yaptığımı söyleyeyim mi? Ben sana söyleyeyim mi?
Mbappe!
Bir kitap var, uçak var, bir de ağaç var, bir de ABC yazıyor, değil mi?
Rövanşta 3. Az bizim hayat bilgisi o. Bizim hayat bilgisi nasıl söyleyeyim mi? Bir tane çocuk var.
He nasıl?
Ondan sonra uçağa bin bir çocuk uçağa binik
Kaç çocuk var? 2 çocuk.
bir çocuk bizimki. Mbappe. Mbappe kaleci. Di Sarko son anda el hocam.
Ne var hocam?
Ya oğlum bu hocam oha adam öldürdü.
Hocam!
Oo, kaç Eren var lan burada?
Şu anda 3-2 öndeyim Ömer rövanşla.
Nasıl lan?
Oğlum rövanşla hani oğlum hani ilk maç da birleşti ya.
Ama orada nasıl geri dönüş yaptım? Hadi doğru. Oğlum bu hani sanki şey lan. Hani kupa maçı değil mi?
Aynı Şampiyonlar Ligi sanki.
Hocam.
Şanki dedim. Şanki ne?
Şanki.
Şanki ne?
Yok. Hocam ama yani. Rövaşata çekeceğim ben.
Ben çektim. Sen çekemedin. Trivela değil ya. Trivela orta denedim de. Hocam dışarı at taç benim.
Orada nasıl?
Nunez. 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 Yine füze, yine füze.
Bu golü izleyeceğim, bana ne izleyeceğim ben bu golü.
<laughs> Oğlum. Orta sahadan attım. Orta sahadan attım. Hani kalecin çok iyiydi.
Hocam!
Aynen attın kardeş.
Versene bana be.
Al hadi al. Ağlama. Hadi bir tane gol at. Hadi izin veriyorum bak. Hadi. Ya oğlum sen de atsana ya, izin veriyorum bak.
Atamadım, bir tane atacağım, bana ne ya?
Oğlum bana topu sürüp şuta bassaydın. Allah Allah, pas vermeseydin. Bir hakkın vardı.
Hayır ya, iki olsun. Bu sonuncu hak.
Mbappe, Mbappe, Mbappe kale baktı. Mbappe dışarıya. Çok güzel vurdu ama. Top çok az farkla dışarıya gitti üstten.
Ada bir de pazara git. Gel silah gel. Gel çocuğum gel. Nasıl da pazara. Gördün mü?
Oğlum onu ben 500 kere yaptım. Hadi at. İzin veriyorum, at. Ya oğlum at artık ya. At hadi.
Böyle atamaz mıyım lan?
Senin Nunez'in yok Ömer.
Ben de Messi ile atarım, ne var?
Seni bir kadın doğurmuş.
Oğlum Messi ile vurulmuyor ki öyle. Ama Messi ile direkten içe giriliyor. Çok güzel bir gol. Hadi at. İzin veriyorum bak. Oğlum 3 defa denedin atamadın. Aynen atarsın kardeş.
Ben bir kere Roşa'da gol attım.
Aynen.
Ama şeyde FC mi?
Aynen. Ben 4 kere attım futbolda ama botlara karşı.
Botlara
Biz niye takipçilerimizle konuşmuyoruz?
Ben non değilim. Onu belki de hiç o kaleci hiç bu sefer ay Muhammed hiç kaleci yorulmamış lan.
Arkadaşlar eğer ben
Diyor ki vallahi ben diyor seni patlatacak zannettim.
lan evet arkadaşlar Mecnun'u isterim 100 abonede Ömer'le birlikte bir şarkı çıkaracağız.
Bağırıyordu diyor. Kemer al dedim, yasa dedim.
Babalar sözünü tutar mı?
Şu muz yasa var.
Yok lan oğlum. Onlar başkasının şarkısı kafamızdan. Kendimiz bulacağız oğlum.
Ben biliyorum.
Ben ezberledim bir tane şarkı.
Bak kendin bak başkasının şarkısı değil değil mi?
Yo, kendime tuttum.
Bak dinle bir. Dinle bir.
Kolomuani. Neyse şarkıyı konuşuruz şimdi.
Ben
Videoda konuşmayalım. Beckham, Beckham, Beckham direkten döndü.
Foden direkt, Foden direkt, Foden sever
Benim suçum olursa sağ ol.
Thomas Messi direkt.
olur.
Oğlum direkten.
Foden sever olur.
Burada da onun
Foden direkt, direkt, Foden direkt.
Arkadaşlar direği kırdım. İlla bir videoda direk olacak yani.
burada
Direksiz bir gün, meymanasız bir gün ağaca benzer.
Ya ben de takmam ben.
Hadi atmadım.
Ben öldürecektim hakimi.
3-0.
ama bak hani diyor ki iyi sabır
Ama öyle değil işte.
5-2 yani.
bağırınca iyi sabır.
Ya şu anda ilk maçla beraber 5-2.
Ben de yer
Üzüldün mü? Ne oldu?
Üzüldün mü? Rovaşata çeksene. Ya rovaşata dedim sana.
Oğlum çekmek istemiyorum ya.
Rovaşata.
Bir koydu.
Oho!
Lan!
Asker gelmez.
Neuer!
20
Neuer!
Yerimiz.
Ben de senin ama. Tabii.
tam da pandemi.
Hayır hayır hayır, geri saralım. Ben de senin Yasemin'iz.
Pandemide benim takvim var ya. İçeride yok.
3 tane gol yedi. Rövanşla beraber 5.
Tamam da ben insan ama bir şey
5 mi? Dı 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 dı.
Aa, ben kaleye girdim.
insan olarak
Oğlum bana 5-0 unutturamayacaksın oğlum.
Oho!
Beşiktaş Galatasaray maçında bana 5-0'ı unutturamayacaksın oğlum.
yok bir daha
Ya başka mısın yok oğlum? Ha.
o alır alır bir şey.
Kadıköy cehennem, bense şeytanı oğlum.
İyi hoca da dedi ben
<laughs> Kolum
Niye böyle oldu?
Sen seslenme.
Arkadaş.
Anlamadım. Ben de bir şey demedim.
Oğlum kolumu öyle pantolon kaydı.
Doğru, sen Seyf izlemiyordun, doğru mu?
Olabilir. Yanından dayak.
<laughs>
Instagram'da
Ya ben de bir şey ben de
Yanından geçti top.
ne?
Çocuğum top senin yanından geçti bu arada.
dedim. Yolun ortasına koyma dedim.
Konuşuyorduk ya. Keşke alsaydım.
He. Hoca da dedi ya bağırır dedi.
Tam yanından geçmişti var ya.
Bunu kenara.
Sen alma Allah. Ananı satayım 76 lan 76 daha lazım.
He işte.
Oğlum yeter lan, müdahale yapma artık. 5
Bana ne?
Aynı benim damar gibi.
yapacağım ya.
<laughs>
5'siz bir gün olmaz. 5'siz güne başlanmaz.
Bana ne? Bana ne?
Arkadaşlar inşallah 5 yapabilirim. Çünkü anısı var.
Rovaşatacı geldi bizim.
Çünkü anısı var 5'in. Acaba toplam kaç kaç olacak?
Hadi bismillah.
Öyle biri değil.
Atamazsın ki.
2000 nasıl biliyor musun? Biz saman alevi gibiyiz.
Çok rahat olun. Neuer kurtaracak onu.
5 dakika sonra söneriz. Ben de aynı senin gibi.
Biliyorum.
Ya bak gerçekten sabah iyi oldu ya.
<laughs> Kurtaracak dedi bize. 81'likten yedi bu arada.
Oğlum teknik direktör de birlikte.
<laughs> Bak bak. <laughs> Kurtaracak dedi.
5-3. Artık geri döndüremezsin ki 5-3 şu anda.
Kurtaracağım demiştim değil mi?
Oğlum 5-3 şu anda artık.
Yok lan aşağıya.
Hocam. Aynen aynen al.
Oo, kafa at ne olur kafa at. Ne olur kafa at.
Al.
Kafa atınca ne olduğunu iyi biliyorsun değil mi?
Aynen. Benim kaleci niye hep sürekli kafa atıyor?
Ben de niye hep adam sakatlıyor? Benim oyuncu. Oğlum sen benim konumu.
Hadi at hadi geri dön. Hadi gel, al geri dön. Al geri dön.
Hoca. Adam öyle yaptı ama.
He. Bitti.
31.
Ya. Evet arkadaşlar şimdi hesaplıyoruz. Biz toplayalım. İlk maç 2-2 idi değil mi?
Yok 4, ben 4'tüm sen 2'ydin.
Aynen aynen aynen. Şimdi 2-2 idi. Ondan sonra ben kaçım? 3, 4, 5. Ömer kaç? Bir tane attı o.
Boş kale ama.
3 ve 5-3 ben kazandım.
Şimdi arkadaşlar ortaklaşa.
Evet. Hayır hayır. Bu video bitsin ondan sonra bunu yayınlayalım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Ömer sen de kendinden çekiyorsun değil mi?
Ne?
Sen de kendinden video çekiyorsun değil mi?
Ya ben video çekmiyordum ki sabahtan.
Evet arkadaşlar hepinize bay bay. Ömer video çekmedi ama ben çektim. Futbola adanmışlık sesini duyalım.
<laughs>
Ne düşünüyorsun az önceki maçtan?
Yani normalde kalecim Kolo Muani şutları çok kolay kurtardı ama o füzecinin kurtarmasını çok kurtaracağından emindim ama o kadar iyi füze atacağını bilmiyordum. Kolo Muani artık eskidi diye düşünüyorum. Satmanı söyleyeyim. 99'luktan 99
Oğlum Kolo Muani maçta gol attı hala eskidi diyorsun ya.
ama bazı şutlarını kurtarabildim.
Oğlum adamın 129 tane golü var.
Bunu hatırlatırım.
Ve bu da 130 oldu. Neyse arkadaşlar bay bay. Ömer oynaşma 20.
Bunun kaç? 20 var. Bak 20 20 gol.
16 16. Evet arkadaşlar bay bay. Hepinize bay bay.
Ben çıkıyorum ha.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve futbola adanmışlığa da abone olmayı unutmayın.
Linkten bakabilirsiniz hesabıma.